Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Kurs T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nda sayfa yüz yetmiş dörtte bulunan yeni nesil testte karşınızdayız. Toplamda dört tane sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bakalım bizi yeni nesil sorularda neler bekliyor. İlk sorumuz. Köşeleri eşit aralıklı paralel çizgiler üzerinde olan soldaki paralel kenar, kırmızı köşesi etrafında saat yönünün tersine bir miktar döndürülünce köşeleri yine çizgilerle çakışan sağdaki paralel kenar elde ediliyor. Buna göre soldaki boyalı bölgenin alanı sağdaki boyalı bölgenin alanının kaç katıdır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi buradaki olay aslında bakın şu üçgene dikkat ederseniz şu kısımlar birbirine paralel zaten. bire iki bir benzerlik olduğu çok belli. Çünkü bu aralarda mesafeler aynı. H olarak düşünebilirsin yani burada. Ben köşegeni çizeceğim. Şuradan bir köşegen çiziyorum. Şimdi burada yani şu bire iki benzerliğinden dolayı alanlar oranı bir bölü dört gelecek. A'ya üç A diyebilirim yani buraya. O zaman ben şuraya A diyorum. Buraya da üç A diyorum. Şimdi buradaki yüksekliğim benim. Şuradaki yüksekliğim H. Buradaki yüksekliğim H. Taban aynı fark ettiyseniz. Şimdi şuradaki yüksekliğim de H. Şimdi burası şu uzunluğa da M diyelim. O zaman iki H çarpı M bölü ikinin dört A'ya eşit olması lazım. H ile M'nin çarpımı buradan dört A gelecek. Okey diyorsun. Soruyu alabilecek miyim bakalım şöyle bir. Tamam. Sonrasında ne olacak? Aşağıdaki üçgende de H çarpı M bölü iki. Buraya da S diyorum. H çarpı M bölü iki de S olsun. E, H ile M'nin çarpımı dört A ise buraya kaç A kalmış olacak? iki A. O zaman burası da iki A. A dört A altı A. Burası gene üç A A. Yani buradan ben şuradaki boyalı bölgenin üç A. Toplam alan ne olmuş olacak? Toplam alan dört, altı, sekiz, on iki A olduğunu söyleyeceğim. E buradakiler beş eşit parça. Yani burası alan olarak baktığımızda hepsi birbirine eşit olmak zorundalar. beş S on iki A'dan S on iki A bölü beş gelecek. Soldaki boyalı bölge üç A bölü sağdaki boyalı bölge on iki A bölü beş olarak yaparsak üç A çarpı beş bölü on iki A'dan A'lar gidecek. üç ile on iki sadeleşince doğru cevabın beş bölü dört B seçeneği geldiğini ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Buradan söylemiş olacağız. Mantığı kısaca bu. Gelsin bakalım iki. Şekilde dikdörtgen prizmasının üzerine atılan dikdörtgen biçimde halı bir ayrıtı ile yüz otuz beş derecelik açı yapıyor. Şekilde görülen halının bir kenarı altı birim ve prizmanın bir ayrıtı sekiz birim olduğuna göre halının prizmanın üst yüzeyinde kalan kısmının alanı kaç birim karedir demiş.
Tamam, halıyı kaldırdığımızı düşünürsek zaten burası doksan derece dikdörtgen. Burası sekiz ise burası da sekiz, burası da sekiz olacak. O zaman şurası kırk beş, kırk beş olacak arkadaşlar. O zaman burası da sekiz olunca şu uzunluk sekiz kök iki. Zaten bu dikdörtgen bakın. Dikdörtgen biçimde halı. O zaman ben de şuradan ne yapıyorum? Bir dikme indiriyorum. Dikme indirirsem burası dikdörtgen olmuş olacak mı tekrardan? Olacak. E burası zaten altı ise buranın da kaç olması gerekecek? altı olması gerekecek ki şuradaki şekil fark ettiyseniz bir paralel kenar olmuş oluyor. O zaman buradaki alan ne olacak arkadaşlar? altı çarpı sekiz kök ikiden kırk sekiz kök iki birim kare olduğunu söylemiş olacağız. Cevap da E seçeneği. Yani yapılan şu aslında. Şöyle bir paralel kenarınız var. Burası sekiz kök iki. Dikmeyi indirdiniz. Burası da altı gelmiş oldu. Ve doğru, doğru cevabında E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Gelsin bakalım üç. Evet, üçüncü sorumuzda A B C dikdörtgensel bölgesinin içine E F K L dikdörtgeni ve M N P R paralel kenarı biçimde iki farklı yol yapılmıştır. D C yirmi, B C on metre, E F üç metre, R P x metredir. Yeşil renkli bölgelerin alanları toplamı yüz on iki metrekaredir. Buna göre x kaçtır demiş. Şimdi bunu devam ettirdiğimizde şöyle, şöyle devam ettirelim. Şuraları da gene x, x olacak şekilde ayarlayabiliriz. Şimdi buradakiler fark ettiyseniz şurada bir paralel kenar meydana geldi. Şurada bir dikdörtgen meydana geldi. Tüm alandan şu beyazları çıkartırsam eğer buradaki yeşillerin alanlarını bulmuş olurum. Ki tüm alan zaten burada yeşil renkli bölgelerin alanları yüz on iki. Şimdi tüm alan yirmi çarpı on eksi. Şimdi ben burada harflendirme yapacağım. Buraya B diyeceğim. Tamam mı? Sonra buraya A diyeceğim. Buraya C, buraya D, buraya da E diyeceğim. Şimdi burada ne yapıyoruz bakın. A artı B artı C. Şuranın yirmi olduğunu biliyorum ya uzunluğun. üç çarpı yirmiden altmış gelmiş olacak. Tamam. Bunu bir çıkartacağım. Bak bunu bir çıkartacağım. Sonra D B E'nin toplamı da D B E'nin toplamı da burada taban X, yükseklik on gelecek arkadaşlar. Buradan dikme indirdiğinizde bakın bu paralel kenar on gelecek. on çarpı X gelmiş oldu. Tamam diyorsun. Ama burada B'yi burada da çıkardın. B'yi burada da çıkardın. Bak B'yi burada da çıkardın. B'yi tekrar burada da çıkarmış oldun. E, A B C okey. D E okey. Yani burada altmış eksi on x dedik. Sonra tekrardan ne yapmam gerekiyor benim? on x dedik burada. Şurada şuradaki B'yi iki defa çıkardığına göre senin burada bir artı B eklemen gerekiyor. Çünkü B bir defa çıkmak zorunda. Yani burada bir artı B ekleyeceğiz ki B şurası. Yüksekliğimiz de bakın burada üç. Yani B buradan aslında üç x gelecek. Yani artı B dediğimiz aslında burada artı üç x'in yüz on ikiye eşit olması gerekiyor. Çok güzel bir soru.
iki yüz eksi altmış eksi yedi x yüz on ikiden yüz kırktan yedi x'i çıkarttığımızda yüz on iki, yedi x buradan yirmi sekiz karşılara attık. X de buradan dört. Doğru cevap C seçeneği. Bir küme sorusu mudur? Evet, bir küme sorusu bence. Orada B'yi iki defa çıkarttık. B'yi ekliyorum. B'yi bulmak için de taban bir paralel kenar burada B. Yüksekliğim üç. üç x de oradan geleceğini söylemiş oluyorum. Mükemmel. Ve yeni nesil testteki son sorumuz. Okul öncesi öğretmeni Bahar Hanım öğrencilerin oyuncak arabaları yarıştırmak için ikizkenar üçgen bloklarla parkur hazırlıyor. Bahar Hanım parkur için toplam sekiz tane blok kullanmıştır. Tamam. Şöyle. Soruyu alalım. üç üç üçgen bloklarımız var. Buna göre eş üçgen bloklar hazırlanan parkurdaki yolun alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi beş, burası üç zaten. Şurası iki. Burası üç, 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 iki, üç, üç. E, burası da üç, burası da üç. Buraya ne kalmış olacak? altı. Burası da üç kalmış oldu. Şimdi burada bir paralel kenar mantığı var. Şurayı şöyle yapalım. Taban iki, yükseklik kaç buranın fark ettiyseniz üç. Şuranın alanı iki çarpı üçten altı. Burada da yine aynı şekilde taban iki. Şurada yükseklik indirdiğimizde burası da gene iki çarpı üçten altı. Şurada bir dikdörtgen var üç ama şurası iki. Yine burası iki çarpı üçten altı gelmiş olacak. Ve yine burası da yine yükseklik indirdiğimizde üç paralel kenarın. Yine burası iki çarpı üçten altı geldi. dört tane altının toplamı da yirmi dört birim kare. Doğru cevabın C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Sayfa yüz yetmiş dörtte bulunan yeni nesil testimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonra üç tane karma test var. Karma testlerde görüşmek üzere. Bay bay.